Herkese selamlar. Son 11 senede Galatasaray'ın 6 şampiyonluğunu izleyen, bir kere şampiyon olamayan Fenerbahçe'deki taht savaşları, sevgisizlik olanca hızıyla sürüyor. Dün yapılan açıklamaların ardından da bu tartışma devam edeceğe benziyor. Önceki gün yaptığım yayında koskoca Fenerbahçe'de genel kurul toplam sayısını bilen insan yok. Seçime gidebilmek için muhalefetin toplaması gereken imzadan kimsenin haberi yok demiştim. Dün nihayet açıklama yaptılar. Bu arada videolarıma olan ilginiz için teşekkür ediyorum. Önce haberleri benden öğrenmeye devam edin. Galatasaray üst üste 3. şampiyonluğunu kazanmış. Sané'yi almış. Bayern Münih'in, Manchester City'nin, Alman milli takımının futbolcusuyla hayal kurdurmaya <laughs> devam ederken Fenerbahçe genel kurula nasıl gideriz tartışmalarını yapmaya devam ediyor. Çünkü kitabın ortasından konuşalım. Başkan ve efsane başkan Ali Koç ve Aziz Yıldırım birbirlerini zerre kadar sevmiyorlar ve birbirlerine güvenmiyorlar. Zerre kadar sevmedikleri sözüm abartılı kaçmış olabilir ama birbirlerine güvenmedikleri %100 kesin. Fenerbahçe'nin şampiyon olamadığı 11 sezonda Galatasaray 4 başkanla çalışırken Fenerbahçe son 27 sezonda 2 tane başkana sıkışmış durumda. Yaşasın Ali Koç'la Aziz Yıldırım buluştu. Aziz Bey de artık destek veriyor. Kulüp içi muhalefet kalmadı falan derken Fenerbahçe Başkanı Ali Koç taraftarın artık kendisine neredeyse hiç güvenmediğini bir kez daha yaşıyor. Stat önlerinde yapılan röportajlara bir bakarlarsa eğer, cebinden parasını verip Fenerbahçe'nin maçlarına gelen taraftarların sözlerini dikkate alsalar eğer, bir seçim yaparlar ve ben mi yendim sen mi yendin tartışmasını yapmak yerine ciddi bir koalisyonla tekrar Fenerbahçe'yi ayağa kaldırırlar. Alper Alpoğlu, yönetim kurulu üyesi, burada doğan gerginlik ortamı hakaret eder pozisyona gelmiş olmaları Fenerbahçe'ye artık zarar veriyor. Yapmayın ya. Sizin iktidarda kalmanız, başkanınızın mutlak iktidarını sürdürmesi zarar veriyor olabilir mi? Camiaya liderlik yapamayışı. Bakanlığa sorduk efendim, kimse mağdur olmasın, biz de bir yanlış yapmayalım. TÜZÜK'teki amir hükmümüz mü geçerli olsun, bakanlığın mı? Çok kişilere sorduk. 20 gün önce de bakanlığa sorduk. Şimdi cevap geldi. Nihayet benim videoma da cevap geldi. Fenerbahçe'nin mevcut üye sayısı 54.907'ymiş.
Bakanlığın ifadesine göre 10.995 imza Fenerbahçe Başkanı'nı ve yönetimini olağanüstü genel kurul yapmaya mahkum ediyor. Tüzüğümüz mü geçerli olsun efendim, sıkıntı olmasın, yoksa yasadaki madde mi geçerli olsun? Ben de bakanlık yetkililerine soruyorum. Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzonsporlarında aidatını yatırmış üyelerin 5'te 1'iyle genel kurul toplanır diye benzer bir madde var. Bu tüzükleri de siz onaylıyorsunuz. Siz dalga mı geçiyorsunuz insanlarla? Bu tüzükler niye onaylı o zaman, tüzükte yazan şey geçerli olmuyorsa seçim zamanında? Tüzük basit bir dille kulüp üyelerinin kendi aralarında yaptıkları anlaşma, prensip kararları kitabı. Mevcut üyelerimizin 5'te 1'i imza verirse yönetimimiz seçime gitmek zorundadır maddesi Fenerbahçe kulüp üyelerinin birlikte aldığı bir karar. Zaten Şekip Mosturoğlu Yüksek Divan Kurulu Başkanı akşam Yağız Sabuncuoğlu yazdı. Şahane de bir cevap vermiş. Ben tüzüğümüzün amir hükmünü uygulayacağım. Yani benim nezdimde 9328 imza atar demiş. Ama mesele bu değil. Mesele Ali Koç'un camianın bütün dinamiklerini yok sayarak başarıya tek başına koşmaya çalışması, Aziz Yıldırım da gönderiliş biçiminden doğan kızgınlığıyla yardımcı olmaması. Dedim size, birlikte yürümüyorlar. Şekip Mosturoğlu'nu bu çıkışından <laughs> dolayı tebrik ediyorum. Bakanlık yetkililerine de soruyorum. Tüzükler geçerli midir? Buradaki hikaye Ali Bey'in seçim süresinin mümkün mertebe Eylül'e yakın bir tarihe ertelemesi. Gerisi lafı güzaftır kardeşim. Bir nefret dilidir, almış başını gidiyor 2018'den başlayarak. Aziz Yıldırım'a edilmedik hakaret kalmadı. Aziz Yıldırım'ın çalışma arkadaşlarına edilmedik hakaret kalmadı. Yani yaklaşık 70 yaşındaki Mahmut Uslu'ya mayın eşeği muamelesi yapılıyor. Hakan Bilal Kutlualp diyor ki adayım, adamla alay ediliyor. Neymiş efendim, seçimde <laughs> imzayla başkan gönderilmezmiş, bu yol olurmuş. Hadi bakalım imzayla göndersinler ya, kendi ne söylediklerini bilmiyorlar. Kulakları duymuyor. İmzayla başkan gönderilemez tabii. Çünkü başkanlar oyla gönderilir. İmzayla seçim kararı alınır. 7 senedir Büyük hayaller kurmasına rağmen büyük felaketler yaşayan Fenerbahçe'de kulüp üyelerinin seçim istemesinden doğal ne olabilir ya? Buradaki mesele şu. Fenerbahçe 27 senede iki başkanla çalıştığı için birisi çok önemli eserler bıraktığından, birisi de Türkiye'nin en zengin insanı olduğundan, hatta 6. başarısız yılının ardından gitme sana muhtacız diyen genel kurul üyeleri olduğundan dolayı Fenerbahçe'nin başarılı olma ihtimali yok. Başarılı olma ihtimali doğsun istiyorlarsa Aziz Yıldırım ta 2018'de yaptığı çağrıya kulak vermek zorundalar. Kulübü bize bırak, futbolu sen al Ali demişti. 50 milyon ben vereyim, sen de o kadar ver. Ama biz yeniyoruz Aziz Yıldırım'cılar hiç bunu dinlememişti. Ondan sonra aradaki sevgisizlik, saygısızlık büyüdü ve geriye alternatif bırakmadılar. Galatasaray yönetimleri yönetimin içinden başkanlar doğururken Galatasaray yönetimi 6 ayda 8 ayda kurul kararı alıp başkanları değiştirirken Fenerbahçe yapı, gerçekçiliği de çok yüksek olmayan mazeretlere sığınarak yaşıyor. İnsanlar mutsuz. Mevcut yönetim bunu görmüyor. Fenerbahçe medyası, Sayın Ali Koç'un dediği gibi, Aziz Başkan medyaya kaç para harcadın sosyal medyaya? Ben harcamadım Ali, sen kaç para harcıyorsun? Asla öyle bir şey olmaz. Ateş olmayan yerden de duman çıkmaz. Medyadaki insanları fonluyorlar. Medyadaki insanların da dilinden bir fikir, bir bilgi, bir öneri görmüyorsunuz. Onlar Ali Başkan kalmalı çünkü Ali Başkan, Aziz Başkan dönmeli çünkü Aziz Başkan dışında bir şey söyleyemiyorlar. Hallerinden memnunlar. Şimdi onlar düğün bayram yapıyorlardır muhtemelen şey diye. Ya başkan zaten seçim yapacak ki diye Ali Bey'i savunacaklar. Aziz Bey 10 numara bir gol attı. Hem Fenerbahçe <laughs> kongre üyelerine, Fenerbahçe üyelerine hem Ali Bey'e. Ben adayım dedi bir. İki, benim aday olmam için 14.000 sayıyı hep unutuyorum. 16.465 tane imza verirlerse ben adayım dedi. Kulüp üyelerini de elinize taşın altına koymaya davet etti. Ama bu kulüp üyeleri, birader siz birleşin artık da bizim canımızı sıkmayın. Kulüp içinde birbirinizle uğraşacağınıza birbirinize yakın insanların sosyal medyada attığı tweetleri takip edeceğinize birleşin de şu yüzümüz gülsün diyorlar.
6 şampiyonluk aldı Galatasaray bu arada. 5. yıldızı taktı. Yıldızı nereye takacağız diye desinatörler farklı farklı kreasyonlar hazırlarken Fenerbahçe imza sayısının kaç olduğunu konuşuyor. Fenerbahçe birliği konuşmuyor. Hakan Bilal Kutlualp'le dalga geçen insanlar her kişiye Türkiye'nin en zenginlerinden biri olmadığı için, 20 senede efsane işler yapmadığı için ikisi de her türlü kulbu takarlar. Çünkü zenginle güzele küsülmez. Birleşin kardeşim, birleşin. İki seçim, yani iki dönem, 2 yıl birlikte yapın. Ondan sonra da bu işi devredin. Gidin. Ya Fenerbahçe camiasını iki kişiye mahkum eden bir anlayıştan bahsediyoruz. Daha bu kazan çok su kaldırır. Bir de mesela borcu sıfırlıyor Temmuz'da yalanı. Fenerbahçe'nin 20 milyar lira borcu var. Borcu sıfırlayacaklarmış, kasada 100 milyon euroda nakit para olacakmış. Muazzam iş. Muazzam iş. Ama onun gerçeği de şu. Hani yalancı dedikleri Aziz Yıldırım'ın kazandırdığı tesislerden gelecek 88 milyon euro. Ataşehir Spor Salonu'nun yanındaki eskiden spor arazisi olan yerin imarıyla gelecek 90 milyon euro. Bankalar Birliği'ne 88 milyon euro verilecek ve aylık 150 bin euro borç ödemekten kurtulacak. Ama orada da şöyle bir durum var. Aziz Başkan ne büyük iş yapmış değil mi? Florya'da devlet ne büyük haksızlık yapıyor değil mi? Öyle yağma yok. Mesela Ataşehir Spor Salonu'nun ihalesi nerede yapılmıştı? Bir baksın genç arkadaşlar. Ve bu arada yani Fenerbahçe'nin paraya ihtiyacı yok. Fenerbahçe'nin kanaat önderlerine dayanışmaya ve sevgiye ihtiyacı var. Her kulüpte olduğu gibi. Galatasaray'la çatır çatır mücadele ediyorlar. Ondan sonra birlikte seviniyorlar, birlikte üzülüyorlar. Ama Fenerbahçe'de bu yok. Fenerbahçeler oh olsun diyorlar. Bunu ben söylemiyorum. Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç söylüyor. Bir Fenerbahçe Başkanı düşünün ki Fenerbahçe'nin Avrupa şampiyonluğunu Fenerbahçe'nin başarısına sevinen Fenerbahçelilere armağan ediyor. Ben söylemiyorum. Medyanın fonlandığını ben söylemiyorum. Medyanın başkan adayları tarafından fonlandığını Aziz Yıldırım ve Ali Koç söylüyor. Bu fonlamayı da Galatasaray yapmıyor.
Fenerbahçe Ağustos, Temmuz'un sonunda Portekiz'de kamp yapacak. Fenerbahçe bu ortamda seçime gitmeden işte 5-6 tane büyük transfer yapacak ama geçen sene transfer sihirbazı ilan edilen Gardi gitti. Fenerbahçe'nin futbol şubesi 34 ve 30 yaşında son derece deneyimsiz iki insana teslim edildi. Böyle sevinç gösterileriyle seçime gelen gümbür gümbür geliyoruz, cam tavanı yıktık falan diyen Acun Ilıcalı istifa etti. Kayboldu ortalıktan. Acun Ilıcalı'nın istifası Fenerbahçe yönetiminin içinde de dostluğun, dayanışmanın, birliğin olmadığının zaten belgesi. Feridun Niğdelioğlu'nun yaptığı açıklamalara göre Acun Ilıcalı, ben inanmıyorum buna ama yerseniz siz Ali Koç'un bilgisi olmadan başkanın Türk 3 tane teknik adamla görüşmeler yapmışlar. Ali Bey de Londra'ya gittiğinde bunu Mourinho'dan öğrenmiş. Yaralı Ali Koç, yaralı Mourinho. Giden kaptanın ifadesi çok net. Mourinho başarıya dair tutkusunu kaybetmiş bir teknik direktördür. Kaosu seviyor, İstanbul'u çok seviyor ama o sadece saha dışına konsantre. Mourinho ile devam edecekler. Eylül'de seçim olacak. Yeni gelecek yönetim eğer Ali Bey'in iktidarı devrilirse ki çok zor, yeniden bir yol haritası yapacak. Hamle yapma şansı kalmayacak ocağa kadar. Çünkü 12'nin çok üstünde yabancı futbolcuyla kontratı olacak Fenerbahçe'nin ve uzun seneler süren. Göndermek bir dert, almak bir dert. Ali Bey Fenerbahçe'nin geleceğini de kilitliyor ama Ali Bey'in ve Aziz Bey'in Fenerbahçe'nin geleceğine dair kilitlediği durum şudur. Kendilerine mahkum etmiş durumdalar. Beşiktaş'taki başkanlara bakın. Süleyman abinin bir şekilde tedrisatından geçmiş ve birbirini takip eden. Başarılıdırlar, başarısızdırlar ama başkan üretiyorlar. Burada insanlar başkanlığı aklından geçirse linç edilecek gibi. O kadar kötü başkanlık yapmışlar ki kendileri teknokrat, bilgili, organizasyon yeteneği yüksek insanlar adaylığı bile düşünemiyorlar. İlla zengin olmak lazım. İlla büyük başkan olmak lazım. İlla kendilerine mahkum bırakmak lazım.
Birbirlerine güvenmiyorlar, birbirlerini sevmiyorlar, birbirlerinin birbirlerinin arkasından iş yaptığını düşünüyorlar. Ben de bu insanların koalisyon yapması gerektiğini düşünüyorum. Açık, kapalı ortamlarda birbirleriyle Fenerbahçe'nin iyi olması için kavga eden insanlardan zarar gelmez. Ama bir araya gelmek lazım. Bir araya gelmedikleri takdirde Galatasaraylılar mutlu <laughs> olmaya, Fenerbahçeliler kısır tartışmaların içinde boğulmaya mahkumdur. Görmüyor musunuz? Medyadakilerden beklemeyin. Çünkü medyadakiler artık bu defteri bir daha açmazlar. Çünkü gerçekten çok büyük para kazandıkları <laughs> konuşuluyor. Kendilerine de hayırlı olsun diyorum ya. Fenerbahçe'de kanaat önderi denilebilecek adam bırakmadılar ya. Neyse, çok uzattık. Şekip Mosturoğlu'nu kutluyorum şey için. Ben tüzüğün amir hükümlerini kullanırım kardeşim diyor. Yüksek Divan Kurulu Başkanı ve Türkiye'nin en önemli hukukçularından bir tanesi. Biz bakanlığa sorduk da mağdur olmasınlar falan.
Bu an tarihe falan geçmiyor.
Çözümünüz ne? Mourinho ile devam etmek, istikrar çok önemli. Hayır.
Geleceğim. Karı koca
Mourinho Fenerbahçe'nin personeli.
Sonra senden de bana
Mourinho'lar yani kariyeri çok büyük başarılarla dolu olsa da işçi. Fenerbahçe'nin kurtuluşunun yolu, ya biz çocukken Galatasaray nasıl kurtulur, Fenerbahçe nasıl kurtulur diye programlar yapılıyordu çok iyi. Bu iki başkanın egolarını bir kenara bırakarak akıllarını, tecrübelerini, coşkularını birleştirmeleridir. Başka da yolu yoktur. Bilgilerinize arz olunur. Hepinizle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.